Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih. İki Fatih Bir Apo kanalından herkese selam dostlar. Bugün tadımlık oyun serimizin yeni bir oyunu olan Solo Test'le karşınızdayım. Solo Test nedir? Hemen anlatayım. Solo Test bakkaldan ya da pazardan 5 liraya aldığımız bir tane zeka geliştiren, yani strateji oyunu diyebileceğim güzel bir oyun. Bunu da mobile uyarlamışlar ve mobilden bugün onu oynayacağız. Google Play'den gezerken Solo Test'i buldum ve hemen hızlıca başlayalım. Aslında normal olan sol üstteki en soldaki olan ama aşağısındaki yapan arkadaş da kendisine göre bazı şeyler yapmış. Ben normal olarak en yukarıdakini biliyorum. Neyse basalım. Reklamlı aslında. Reklamları da varmış ama neyse. Oy. O şu an gördüğünüz gibi şurada 32 tane piyon var. Şimdi oyun nasıl oynuyor söyleyeyim. Gördüğünüz siyah şeyler piyon. Boş noktaya doğru piyonunuzu alarak nereye koyabilir, ya üstüne ya arka tarafını, soluna sağına istediğiniz yere koyarak böyle yapıyorsunuz. Bilenler bilir ama sonra zamanında bitince yani hamle yapamayacağınız zamana kadar da <clears throat> yapamazsanız orada ondan sonra bir şey çıkıyor. Orada da kaç piyon bıraktıysanız rütbe veriyor. Ya böyle mesela hiç 9 tane piyon falan bıraktıysanız işte biraz kötü kelimeler, mesela sonra 1-2 bıraktıysanız başarılı, normal, bir tane bırakırsanız ise bilgin veriyor. Neyse başlayalım, koyalım oraya. Kendisi de gösteriyor. Şimdi bunu da koyduk buraya. Tamam, bunu da koyduk. Bunu da koyduk. <clears throat> Böyle piyonlarla biraz yani bilmeniz lazım oyunu. Yani şunu koyacağız. Şunu da koyduk. Evet, şunu da koydum. Yok. Heh. Çok hızlı yapıyorum. Yani bakalım nasıl olacak. Ben size rütbe atladığı şeyleri göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şunu da koyduk. Bunu da koyduk. Ne kaldı? Ah, şunu da koyduk. Şurası full dizgin kaldı ya. Dur. Ah. Kurtardık şurayı. Ah be, 9 tane kaldı. Yok. 7 tane kaldı. Evet. Lakap biraz kötü yaptık. Aptal verdi bize. Dur. Reklamı da geçtik. Evet. 1 dakika 39 saniyede 50 puan aldık. 7 puan bırakınca aptal rütbesini verdi. Yani böyle değerlendirdi. 75 yapınca tecrübesiz. Böyle bayağı yaparsanız kurnaz, başarılı, normal falan yapıyorsunuz. En kötü ise beyinsiz, gerizekalı falan veriyor.
Ya bir tane daha oynayalım arkadaşlar. Çok güzel yeni oyun diyerek basalım. Hadi bir şey de farklı birisine girelim. <coughs> Şuna tıklayalım. Bunlar da ben hiç oynamadım. Sadece bir iki tanesine girdim ama bakalım bunlar nasıl oynayacağız. Hoşuma gitti. Şunu da şuraya koyduk. Tamam, hadi şuraları bitirelim. <coughs> Şunu kurtaracağım ya. Şunu kurtardım. Heh, kurtardım onu. Tamam, onu da kurtardım. Şu yukarıdakine gideceğim ben. Heh. Şimdi bunu yaptık. Ya bak bunda da kötü yaptık. Yine aptal olduk ya. Yine aptal olduk. Hadi bir şey başka birisine daha girelim. Yine oynayalım. Bir süre iyi oynayacağım. Hadi garanti vermeye çalışıyorum. İyi oynayacağım. <clears throat> Hadi bir şerefte şu en alttakini, sol alttakini yaptık. Biraz daha değişik. Bir dakika arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Geri geldim. Neyse zaman da ilerlemiş. Bastım. Hadi basalım hadi. Biraz garip geldi be. Yok şunu şöyle at. Ne yaptım ben de anlamadım ya. <clears throat> Bu sefer aptal çıkmak istemiyorum ya. Ne? Şunu da at. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Ah ya. Oralara gitti. Ha, attım bunu. Ah, bunu da attım. Ah, bunu da attım. Bunu da attım. Ah, kurtardık herhalde. Buraya hadi. Tamam. Of, feciyim ha feci. Şunu da at. Of hemen helal helal bana. <coughs> Tamam şunu da çıkar. Ne yapsak? Şunu bitirdik. Bir tane kaldı. Şerefte ne olmuşuz? Deli olmuşuz. Normalde en fazla 9 piyon oluyordu. Burada kendisi de vermiş. 10 deli çıktık. Bu kötü anlamda deli diyelim. <coughs> Neyse arkadaşlar. Tadımlık oyun serimizin yeni oyunu olan Sol Test'i bitirdik. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu oyunu da indirin. Çok güzel oyun. Bay bay.